Evet, hazır mıyız? Mikrofon açık mı?
Evet. Evet, açık açık.
Evet, iyi akşamlar dileyelim.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, sen nasılsın abi? İyi misin?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Hüseyin abi Danyal'ın çok güzel bir oyunundayız.
Kanka ben çekmiyorum ama.
Kelepçe kullanma kılavuzu. Neler söylemek istersiniz?
Aynen. Vallahi zaten şu anda şeyde de yargıda da bir polis oynadığı için kelepçe kullanma kılavuzuna hakimdir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ya bize merak ediyoruz. Oyun nasıl abi? Yani ilk oyunları sanıyorum. Yok, dün premier yaptılar onlar. Bugün ikinci oyunları, galaları. Merak içerisindeyiz. Heyecanla ortak olmaya geldik abi.
Siz daha önce hiç izlemediniz galiba oyunu.
Yok, hayır, izlemedim. İlk defa geliyorum.
İlk defa olacak.
Aynen.
Biz birazcık illüzyonlar var diye duyduk ama buradan pek böyle şey verme.
Sen spoiler verdin şimdi ama olmaz ki yani.
Evet.
Biz hemen diziyi soralım. Yargı çok güzel gidiyor. Her pazar reytinglerde birinci, sezon finali de artık yaklaşıyor mu?
Evet. Ya sezon finaline kaç kaldı? Sanırım 34'te biz sezon finali yapacağız. Çok şükür iyi gidiyor abi. Yani çok yoğunuz ama keyfimiz yerinde yani. Bu güzel reyting sonuçlarıyla da hepimiz mutlu oluyoruz yani.
Instagram'da storylerde eğlendiğinizi de görebiliyoruz ama Pınar Hanım bazen böyle efektler deneyip sürekli böyle paylaşımlar yapıyor.
Tabii tabii yani. Ha o şey yapıyor. Yargı karakterlerinden Ceylin çıkmazsa
Evet. Evet.
Evet.
en sonunda muradına erdi ama yani.
Bitmiyor gün. Bitmiyor gün.
En son Ceylin çıktı.
Evet, geçen hafta bir buldu, doğru.
Ben de bayağıdır yapmıyorum. Yaptığım gibi de pars çıkıyorum yani yine tekrardan.
Peki siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz bunun dışında?
Güzel abi, onun dışında bir şey yok. Yani çalışmaya devam ediyoruz. Başka hiçbir şey yok yani.
Peki çok teşekkür.
Pars karakteri çok sevildi bu arada. Yani inanılmaz tepkiler var.
Evet.
Siz bekliyor muydunuz bu kadar çok sevileceğini? Çünkü böyle genelde hard bir karakter gibi gözükse de sonradan sevimli bir hale büründü sanki.
Ya bilmiyorum onu. Ya işte karakterin de bir yolculuğu var. Bir şeyle başlıyorsun. Ondan sonra bir şeye doğru evrilebiliyor. Bu süreçte de seyircinin tepkisi de değişebiliyor. Yarın nefret de edebilir, öbür gün sevebilir. Bilmiyorum ki ben de yani.
Dışarıda nasıl tepkiler alıyorsunuz? Sizi böyle çok gülümseten, tebessüm ettiren bir anınız var mı?
Ya artık ben de bir yandan savcı olduğumu düşünmeye başladım. Herkes savcım, savcım, savcım diye şey yapıyor. Öyle garip haller yaşıyoruz ama komik, güzel yani, keyifli.
Peki çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.